Slot oyunlarının en sağlam kanalına Asgard'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sweet Bonanza Super Scatter'dayız. Bugüne kadar en fazla oynadığımız oyunlardan birindeyiz. kırk binlik güzel sağlam bir kasayla yüklememi yapıp oyunu açtım. Beraber bildiğimiz gibi her zaman olduğu gibi aynı şekilde Bonanza'yı zorlayacağız. Bugün sekiz Aralık Pazartesi. Umuyorum ki haftaya güzel sağlam büyük de bir vurgunla başlarız. Hedefim bu yönde. Son olarak şunları söylüyorum. Hızlı şekilde oyuna geçiyorum. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri yazan, soran, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün dostlarım, kardeşlerim için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Sağ tarafında da şu anda oyuna nereden girdiğimi e, belirtiyor olacağım. Durum bu şekilde aynen. Şöyle turboyu açaraktan çok değil bir kırk elli tane çevirelim. Biliyorsunuz şeker oyunlarını, Sugar Rush'ı, Sweet Bonanza'yı ve türevlerini bu şekilde oynuyoruz. Çok az bir farm attıktan sonra satın alıma dönüş yapacağım. Düz satın alım, süper satın alım. O şekilde zorlayacağız. Arkadaşlar çekilişimiz devam ediyor. Bugün kırk binde geldim. Güzel katlarsak, sağlam kazanırsak dedim, on altı bin dört yüz seksen geldi ve şu an oyunu aldı bizi. Şu an bizi oyuna aldı. Hadi oğlum. Uzun zamandır farmdan oyuna girmiyoruz Bonanza'da. Madem aldın güzel bir ödeme bekliyorum dedim ama yani farmdan oyuna alınca genelde ödemiyor. Son bir spinimiz var. Buradan bir şeyler alabilir miyiz? Zor ihtimal. Üzüm yüz seksen dört katı olmadı. Olmadı ama on yedi bin beş yüz ödeyerek oyun başladı. Şöyle ben buradan satın alıma dönüyorum artık. altı binden de aldım. Düz satın alımdan ayağımıza alışsın gelsin bakalım. Hadi abi. Yani güzel bir başlangıç istiyorum. Arkadaşlar az önce e, söylüyordum. Farmdan oyunu aldığı için yarım kaldı. Çekiliş devam ediyor. kırk binde geldim. Güzel kazanırsak yorum yazmış olan herkesi çekilişe dahil edeceğiz. Yorum yapmanız, katılmanıza yeterli. Buradan şu anda güzel alıyoruz. on bir bin yüz altmış. Fakat videomu beğenir, kanalıma abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Beğenen, abone olan herkese de şimdiden teşekkür ediyorum.
yirmi çarpan. altı binlik düz satın alımdan şu ana kadar on dört bin altı yüz çıkarttık. Son spinden bir şeyler verir mi diye bekledim. Olmadı. Devam edelim. Süper satın alıma dönmek istiyorum. on beş binden de aldım. Gelsin bakalım. Bu arada oyunun başında söylemiştim. Yorumlar kısmında tek bir link olarak en üst bölümde sabitliyorum. Ona tıklarsanız yukarıdan aşağı doğru sıra sıra hepsini görürsünüz. İşlerin açıklamalarını yazdım. Okuyun, bakın. Anlamadığınız, takıldığınız bir şey olursa da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bugüne kadar bana sıkıntı, sorun yaratmamış olan sağlam yerleri bu şekilde en üstte sabitledik. Yani bu on beş binlik süper satın alımın daha hareketli geçmesini beklerdim. Şu ana kadar pek bir şey göremedik. Son spinlere doğru giriyoruz. Hadi be. Son spin. Buradan üzüm mavi falan olur mu? Üzümle erik oldu, mavi düşsün. Süper patladı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. En azından bizi e, bu satın alımda eksiye sokmamış oldu. Şu ana kadar hiçbir satın alımda da eksiye girmedik. Şöyle vurayım. Nazar etmeyelim. otuz binlik süperden aldım. Gelsin bakalım. Haydi oğlum. Devam. Erik'ten üzüm geldi. Mavi düşer mi? Çok güzel oldu. Çarpan büyür mü? Bu tumble'ın devamı oturur gibiydi. Ekran güzeldi ama maalesef olmadı. Şimdi erik, karpuz. Amına koyayım ya. Hadi oğlum. Çok güzelsin. yüz on yedi katı. Katlamaya devam ediyoruz ama çarpan gelmiyor amına koyayım. Hadi lan. Oğlum hadi lan. yirmi beş çarpan ne ya? Orospu çocuğu Bonanza. Sağlam katladığımız geri dedim. altı yüz katı yüz iki altmış bin. Buradan buradan içinden geçiyoruz. Buradan saplıyoruz. Devamı olabilirdi. altı yüz elli dört katı yüz yirmi beş x'ten seksen bir bin yedi yüz elli. İlaç oldu. İlaç oldu. Süper geldi. Süper geldi abi. Son spin.
Vermedi. yüz otuz beş bin. Arkadaşlar son zamanlardaki Bonanza'dan vurduğumuz en hızlı en erken vurgunlardan birisi oldu. Bir anda patladı götürdü. Şu an kırk binle başladığımız oyunda yüz otuz beş bine kadar geldik. Yani artı doksan beş bini yazdık. Bundan sonrasını şimdi değil, gece saatlerinde on ikiden sonra tekrardan zorlayacağım. Beni izleyen dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın, çekilişleri unutmayın, görüşürüz.